Aydın Aslan, Şanlıurfa İl Kültür ve Turizm Müdürü.
Sayın Müdürüm, Şanlıurfa Turizm Haftası'nda sezonu açtı ve bugün bütün turizmciler sezona merhaba kokteyline bir araya geldi.
Evet.
Bu konudaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Malum Urfa aslında 2019 yılında başlayan Göbekli Tepe'nin UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmesi, akabinde de Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle Göbekli Tepe yılı ilan edilmesiyle başlayan turizmde iyi bir ivme yakaladı. Elbet pandemi süreci, sel ve deprem afetlerini yaşasak da bugün baktığımızda 2019'daki o ivmenin, 2022'de yakaladığımız o ivmenin, tekrar eden ivmenin 2024'te de artarak, turizmde artarak yükseldiğini görüyoruz. Bu anlamda aslında turizmciler keyifle bir sezona merhaba dediler. Çünkü malum 9 günlük bir bayram sürecini geçirdik. Göbekli Tepe rekor üstüne rekor kırdı. Urfa'da otellerimiz %100 dolulukla çalıştı. Bu yüzden herhalde hayatımda geçirdiğim en keyifli, katıldığım en keyifli turizm haftası etkinlikleri oldu. Bu anlamda da turizmcilerimizin yüzünün gülmesi, bizlerle birlikte sezona merhaba demesi bizleri bu anlamda mutlu etti.
Müzemizde, selden hasar gören müzemizde çok hızlı bir şekilde ayağa kaldırıldı.
Evet.
O da rekorlar kırıyor.
Kesinlikle evet.
Yani Urfa yazın turist ağırlayamaz diye bir algı vardı. O da yıkılıyor. Bu konudaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Yani biliyorsunuz aslında geçen yıl Mart 15'te, 2023 Mart 15'te müzemiz sel baskınına uğramıştı ama Kültür ve Turizm Bakanlığımız çok hızlı bir şekilde aksiyon alarak 57 gün gibi bir kısa sürede hem projelendirmesi hem ihalenin sonucu ve yer teslimini yaparak 11 ay gibi bir sürede müzenin sel hasarlarını giderdi. Ve gidermeyle birlikte 15 Şubat itibarıyla da biz müzemizi ziyaretçilerimize açtık. Gerçekten hızlı bir şekilde Göbekli Tepe'deki eksikliklerimizi giderdik. İnşallah yakın dönemde özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığımızın Şanlıurfa ilinde gerçekleştirdiği büyük bir proje olan Taştepeler Projesi'nde kısmi alanların da turizme kazandırılmasıyla birlikte Şanlıurfa çok daha önemli bir yere gelecek. Çünkü bugün baktığımız zaman bayram bize şunu gösterdi. Şanlıurfa potansiyeliyle özellikle Göbekli Tepe, Taştepe'lerle sadece bölgenin değil, gelecekte ülkemizin de kültür turizmi anlamında lokomotifi olacak bir yer olacak diye.
Sayın Müdürüm, son olarak Mayıs ve Haziran aylarında Kültür Yolu Festivali başlayacak.
Evet.
Bunda da bir rekor bekliyor muyuz? Hazır mıyız?
Evet, zaten 25 Mayıs 2 Haziran arasında Kültür Yolu Festivali olacak.
Yerel idarelerle, paydaşlarımızla konuyu çalışıyoruz. Programlar büyük büyük oranda tamamlanmış durumda. 200'den fazla etkinlik olacak sahada, büyük konserler olacak, küçük etkinlikler büyük olmak üzere farklı tiyatrolar, bunun dışında çocuklar için farklı çadırlar, etkinlikler. Urfa 25 Mayıs 2 Haziran arasında gerçekten çok güzel festivallere ev sahipliği yapacak. Urfalılar doya doya aslında sanata, turizme, kültüre doyacak diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.